Hepinize bir anlatım videosundan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P S C S altıda nasıl güzel bir profil resmi yapılır bunu göstereceğim. İlk önce bir dosya kısmına geliyoruz. Bakın şurada dosya kısmı var. Dosya kısmından bakın dosyaya geldik. Burada yeni tuşu var. Buna tıklıyoruz. Sonra bakın böyle bir şey çıktı. Ben buraya mesela başlıksız bir demiş. Mesela ben buraya YouTube resim yazacağım arkadaşlar. Mesela YouTube resim yazdım. Şunları şu özel falan diyor, bunu ben de fazla bilmiyorum ama bu özelde kalsın. Eğer siz videolarınıza gene koyacaksanız şunu yapın. Genişliği arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi. Bakın bin dokuz yüz yirmi. Yüksekliği de bin seksen yapın arkadaşlar. Çözünürlüğü de zaten Allah isterseniz e, yükseklere yapın, isterseniz yirmi yapın. Ben e, çözünürlüğüm yirmide şu an. Niye? Çünkü bu deneme için arkadaşlar. Gerçek yapmıyorum. Sonra arka plan içeriğine geliyoruz. Buradan e, arka planı transparan yapıyoruz. Yani saydam yapıyoruz ve tamam diyoruz. Devam. Evet, sonra böyle bir e, sayfa geliyor. Şu an çok kolay bir tane profil resmi yapacağız. Şimdi böyle bomboş değil mi? Çok sıkıcı gözüküyor şu an bura. Burayı biraz dolduralım. Dosyaya geliyoruz tekrardan. Dosyalardan bakın aşağıya indik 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 indik. Bakın burada ne var? Yerleştir var. Buna bir kez tıklıyoruz. Yerleştir kısmından herhangi bir resminiz ya masa üstünde ise ya da dosyaların içindeyse o dosyadan resmi seçiyoruz. Ben mesela benim klasörümde buradan şu noob bir, yani noob bir tane resmimi alıyorum ve buraya yerleştirin. Evet, bitti bu video, bu kadardı demiyorum. Bu ne? Küçücük oldu bu. Şimdi ben bunu bir şöyle sayfaya güzelce bir yayayım. Şöyle yükselteyim. Zaten çok basit yükseltme. Normal farenin sol tuşuna baka, basarak kenarlardan çekiyorsunuz. Bence şey yapın arkadaşlar, çözünürlüğü daha yüksek yapın. Ben niye şu an çözünürlüğü düşük yaptım? Deneme olduğu için. Yoksa genellikle çözünürlüğüm yükseklerde, otuzun üstünde. Şu an bakın piksel piksel gözüküyor. Ondan çözünürlüğü yüksek yapın. Sonra bir kez sağ tıklayıp yerleştir diyoruz ve yerleştirecek buraya bu fotoğrafı. Gördüğünüz gibi yerleştiriyor. Yerleştirme işlemi tamam. Bu böyle çok sade gözüküyor değil mi? Biraz bunu bizim renklendirmemiz lazım. Şimdi bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekizinci yerde E, dikdörtgen aracı diye bir yer var. Oraya sağ tıklayıp buradan dikdörtgen aracıyı seçiyoruz. Aracı. Sonra bakın ben buradan bir tane çizgi çekmek istiyorum kırmızı renkte. Çünkü bakın şurada dolgu rengi kırmızı. Şuradan mesela şöyle sol tık yapıp bakın şu an oluşturuyor. Olmadı, çok özür dilerim. Şunu bir sileyim. Çok yanlış yaptım, özür dilerim. Şunu da sileyim. Şimdi sol tık yaparak buradan bakın şöyle görüyorsunuz değil mi? Bak şu an bir dik e, şey oluşturarak şimdi ben buradan bir çizgi yapacağım da yapamıyorum. Tekrardan şöyle mesela çizgi yapacağım bakın buraya. Niye? Şöyle güzel gözüksün. Noob yaptım biraz. Onun farkındayım. Şu an noob gözüküyor değil mi? Ama yapacak bir şey yok. Deneme olduğu için size göstermek için siz daha bunların iyilerini yaparsınız. Sonra tekrardan buraya bizim bir resmimiz daha lazım değil mi? Bunu siz de yapmanız gerekiyor. Buraya biz ne yapalım? Ee, bir tane resim koyalım dosyamdan. Gene yerleştir kısmına geliyoruz. Buradan mesela neyi seçeyim? YouTube hakkında bizim e, profil resmimizi seçelim. Buraya yerleştirelim. Bakın buraya geldi küçücük bir şey şurada. Şunu şöyle büyütmem lazım. Şunu bir büyüteyim. Bakın şu an ters olmuş değil mi? Bakın. Şu an üzülmeyin bak. Şu an ters gözüküyor değil mi? Bir kez sağ tıklıyoruz. Buradan eğer size de yani böyle ters geldiyse ekrana resminiz, bir kez sağ tıklıyoruz. Ölçek kısmı var. Ölçeğin altında döndür kısmı var. Döndüre geliyoruz ve bakın ekrana şöyle bakın görüyorsunuz. Bakın şöyle bir yuvarlak bir şey çıktı. Sonra bu resmi döndürüyoruz arkadaşlar nasıl istiyorsanız. Bakın şöyle yapacağım. Yok, nasıl yapacağım? Tamam bak böyle yapıyorum. Oldu şu an. Sonra tekrardan ölçek kısmına geliyorum. Ölçekten de büyütüyorum resmimi. Profil resmimi. Sonra diğer resimde yaptığım gibi bunu da buraya yerleştiriyorum. Yerleştiriliyor şu anda. Evet, yerleştirildi. Gördüğünüz gibi şu an e, böyle bir şey yaptım. Noob oldu ama bunu biraz farkındayım. En azından size biraz fikir vermiş oldum nasıl yapacağınıza dair. Burada da bir sürü seçenek var. İstiyorsanız, ister mesela şu arka beyaz gözükmesi istemiyorsanız oraya şundan mesela, ister e, oval işaretleme aracıyla isterseniz Kement aracıyla, e, bir tane daha vardı sanki. E, onu bulamadım ama istiyorsanız onlarla bu resmi kırpabilirsiniz. Yani şu arka planı, sadece yüzünüzü falan alabilirsiniz. Yani öyle fikirler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda size e, bunu gösterdim. E, siz de böyle resim yaparak en azından daha kaliteli gözükmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben kaliteyi yüksek tuttum. Yüksek diyorum, pardon. Düşük tuttum yani çözünürlüğü. Siz bunu yüksek tutun ki daha kaliteli gözüksün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir veya bu videodan bir fikir edinmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.